Abi ben iğneden korkuyorum. Hani şurup yazdıracaktın bana.
Lan yürü lan. Oğlum altı üstü bir iğne vuracaklar. Götüne mızrak saplamayacaklar. Mustafa, basur masur var mı? Götüne de baktırak mı? <laughs>
Abi din kitap hakkı için sus ya. Aba o ne la? Yok babam yok, ben vazgeçtim. Şırıngada hava boşluğu var. Siz doktor değilsiniz. Trump'ın yellahçileri bunlar.
Mustafa 2 saniye içinde içeri girmezsen sana rakı içirip ilahili düğüne götürürüm. Çarpılır gidersin. Kuşum aydına benzersin Allah'ıma.
Abi teyzem araba depelemiş ya. 2 dakika taziye evine gidin de geleyim, şimdi ayıp olmaz.
Yürü lan, teyzeni somurtutma şimdi bana ha. Doktor bey, Mustafa'yı yakaladım, çabuk gelin.
Abi bak, bir iğne vurmaya 3 kişi geliyorlar. Bu işte bir bokluk var. Yoğurtlamasınlar sonra bizi.
Yok kardeşim yok. Kliniğe girerken ismine baktım. Oğlancıl Mehmet'in yeri yazıyor. Güvenilir yani.
Allah'ını seversen hak etme. Abi iğne mine hikaye. Arkamda biri var. Eline jop aldı.
Eski yara, eski yara.